Merhaba arkadaşlar. Ee, öğrencilerden ve öğretmenlerden gelen bir soru vardı. Liselerde ortak sınavlar nedir? Ortak yapılmak zorunda mı lisedeki sınavlar diye ee, soru gelmişti çokça. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar bakın on altı Eylül iki bin on yedi lise yönetmeliğine göre resmi gazetede yayınlanmış. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde geçiyor. Yazılı ve uygulamalı sınavlar. Madde kırk beş. Derslerin özelliğine göre bir dönemde yapılacak yazılı ve uygulamalı sınavlarla ilgili olarak aşağıdaki esaslara uyulur. Haftalık ders saat sayısına bakılmaksızın her dersten en az iki sınav yapılması esastır. Sınav sayısı ve tarihleri her dönem başında zümre başkanları kurulunca belirlenir ve okul müdürünün onayından sonra e-okul sistemi üzerinden ilan edilir. Sınavlarla ilgili gerekli tedbirler okul müdürlüğünce alınır denmiş. Şimdi asıl sorumuzun cevabı şu B bendinde. Öğretmenin öğretmenlerin ortak değerlendirme yapabilmelerine imkan vermek üzere birden fazla şubede okutulan tüm dersler ile güzel sanatlar, spor liselerinde bireysel veya grup olarak okutulan derslerin yazılı ve uygulamalı sınavları ortak yapılır ve ortak değerlendirilir. Sorular ve cevap anahtarları zümre öğretmenlerince birlikte hazırlanır ve sınav sonunda ilan edilir. Bu sınavların şube ve sınıflar bazında sınav analizleri yapılır. Konu ve kazanım eksikliği görülen öğrencilerin durumları ders ve zümre öğretmenleri tarafından değerlendirilerek konu ve kazanım eksikliği giderilir. Mesleki ve teknik orta öğretim kurumlarında yoğunlaştırılmış eğitim programı uygulanan alanlar hariç, işletmelerde mesleki eğitime öğrenci gönderilen sınıflarda ve mesleki eğitim merkezlerinde ortak sınav yapılmaz. Arkadaşlar lisedeki sınavlarınız dönemin başında Zümre Öğretmenler Kurulu'nda ortak bir karar alınarak burada gördüğünüz üzere ne diyor? Yazılı ve uygulamalı sınavları ortak yapılır ve ortak değerlendirilir. Bakın gerektiğinde ilçe, il ve ülke genelinde ortak sınavlar yapılabilir. Bu sınavların uygulanmasına ilişkin iş ve işlemler Milli Eğitim Müdürlükleri veya Bakanlıkça yürütülür. Zorunlu haller dışında yazılı sınav süresi bir ders saatini aşamaz. Soruların bir önceki sınavdan sonra işlenen konulara ağırlık verilmek suretiyle geriye doğru azalan bir oranda tüm konuları kapsaması esastır.
Sınavlardan önce sorularla birlikte cevap anahtarı da soru tiplerine göre ayrıntılı olarak hazırlanır ve sınav kağıtlarıyla birlikte saklanır. Cevap anahtarına her soruya verilecek puan ayrıntılı olarak belirtilir. Şimdi e, ortak sınav yapmak istemiyorum diyen öğretmenlerimiz vardı. E, onlar sıkça sormuşlardı bunu. İşte e, başka birinin dersinde ortak sınav yapmak istemiyorum, kendi dersimde yapmak istiyorum demişti. Eğer ki zümre olarak böyle bir karar almışsanız, okul idaresi bu şekilde yapılmasını istiyorsa, böyle bir kurulda karar alınmışsa arkadaşlar ortak yapılmak zorundadır. Bu yönetmelikle de kayıt altına alınmış bir konu. Şimdi bir de e, sınava girmeyen öğrencilerle ilgili bir soru vardı. Onların durumuyla ilgili. Şimdi ona da bakalım arkadaşlar. Sınavlara katılmayanlar, madde kırk sekiz. Sınavlara katılmayan, performans çalışmasını yerine getirmeyen veya projesini zamanında teslim etmeyen öğrencilerden özrünü otuz altıncı maddenin yedinci fıkrasına göre belgelendirenlerin mazeret sınavı ilgili zümrenin belirleyeceği bir zamanda önceden duyurularak bir defaya mahsus yapılır. Yani raporlu olması gerekiyor arkadaşlar öğrencinin. Yani resmi bir raporun olması gerekiyor. Performans çalışması veya projesi kabul edilir. Ancak birinci dönemdeki özürler için belirlenen süre birinci dönemi, ikinci dönemdeki özürler için belirlenen süre ikinci dönemi aşamaz. Özürler nedeniyle sorumluluk sınavına katılamayan ve özürleri kabul edilen öğrencilerin sorumluluk sınavları ilgili dönem içerisinde okul yönetimince yeniden belirlenen günlerde yapılır. Yani geçerli bir mazeret, rapor varsa arkadaşlar geçerli bir mazerettir. Onun dışında adli, idari bir soruşturma kapsamında öğrenci bir yerde görevliyse bu da yazılı olarak belirtilmek üzere okul idaresine, okuldaki sınav komisyonuna ilgili dilekçe verilir ve özürü kabul edilirse sınava girebilir. Özürleri nedeniyle yıl sonu beceri sınavına katılamayanlara özrün sınav günü mesai saati bitimine kadar kurum müdürlüğüne bildirilmesi ve en geç beş iş günü içinde belgelendirilmesi kaydıyla kurum müdürlüğünce öğretmenler tatile girmeden önce uygun görülecek bir tarihte özrün süresi öğretmenlerin tatile girdiği tarihten sonraya rastlayan öğrenciler ise yeni ders yılının başlamasından önce sınava alınırlar. Mesela tatile yakın özürlüyse bir öğrenci, bir özrü varsa, raporu varsa ve uzun bir raporsa bu, mesela bir buçuk aylık ve Temmuz ayının ortalarına denk geliyorsa okul başlamadan önce bu sınav yapılaraktan sisteme girilir özrü olduğundan dolayı. Geçerli özrü olmadan sınava katılmayan, projesini vermeyen ve performans çalışmasını yerine getirmeyen öğrenciler ile kopya çekenlerin durumları puanla değerlendirilmez. Puan hanesine sınava katılmayan, projesini vermeyen ve performans çalışmasını yerine getirmeyenler için G ve kopya çekenler için K olarak belirtilir ve aritmetik ortalamaya dahil edilir. Öğrenciler raporlu ve izinli oldukları günlerde yazılı ve uygulamalı sınavlara alınmazlar. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, raporlu olması lazım. Geçerli mazereti, izni idare tarafından veriliyor olması lazım. Ve bu şekilde sınava katılmayan öğrenci işte ebeveyniyle birlikte, ailesiyle birlikte neden katılmadığına dair mazeret dilekçesini okula verir. Hem öğrenci açısından hem öğretmen açısından sıkıntı yaratmaması için okul idaresince bu şekilde bir dilekçe veya sınav komisyonunca kabul edilir mazereti ve sınavı tekrardan yapılır. Bununla ilgili de öğrencilerden çok soru geliyordu. Ee, yani sınavı ben katılmadım, kafama göre katılabilir miyim? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Geçerli mazeretinizin olması gerekiyor. Yukarıdaki konuyu da toparlayacak olursak arkadaşlar, burada da ortak olarak madde kırk beşte belirtildi, belirtili, belirtildiği üzere madde kırk beş arkadaşlar, bunu internetten de açıp bakabilirsiniz. Buradaki yönetmeliğe göre sınavların ortak yapılması gerekiyor. Zümre kararı ve okul idaresinin kararları bu konuda önemlidir. Bu şekilde arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.